Açıkça belirtmem gerekiyor ki yürüyeceğiniz yolda yalnızsınız. Kaspa normalde ilerleyeceği yerlerden dahi ayılar var, kurtlar var, şunlar var, bunlar var ve hiçbir dostunuz yok yani. Bunların içerisinde bir AVAX, dünya nüfusunun yüzde üçü var. Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, hepiniz afiyettesinizdir. Şimdi baktığımız zaman, izlediğimiz zaman son dönemde bir Kaspa rüzgarı diğer coinleri de aldı gitti veyahut da gitmeye çalışıyor gibi diyebiliriz. Neleri gözlemledik bunun içerisinde? bir. X N A coin, iki. Nexa coin, üç. D N X vesaire gibi hemen hemen yani yeni bir iddialarla ortaya çıkan P O coinlerin hemen hemen hepsi bir hareketlenme süreci içerisinde. Güzel hareketler oluyor, güzel olaylar. Neden? Ben Satoshi mutabakatına uygun olarak hareket eden Proof of Work dediğimiz coinlerin hepsini destekliyorum zaten. Diğer coinlerin de bir varlık olduğunu dahi düşünmüyorum. Bunların içerisinde bir AVAX benim için değerli. Bunun sebebi de şu. Yani benim kanalımdaki videolarda görebilirsiniz. Emin Gürsel Hoca'ya ben bir mail attım. Dedim ki böyle böyle işte sizinle program yapmak istiyorum. Türkiye'de mining konusunda işte YouTube videoları, içerikleri üreten bir insanım. O zaman takip sayımız bin iki yüz civarıydı. Ben dedi birebir canlı yayına katılacak kadar müsait değilim ama dedi siz bana işte görüntülü veya yazılı olarak gönderin. Ben de size cevaplarımı göndereyim. Öyle bir durum yaşadık kendisiyle ve bu hakikaten inanılmaz iyi oldu benim için. Hatta beni iten etkenlerden birisi de buydu, öyle söyleyeyim. Şimdi diğer bir konu da aslında biz iki bin on altı yılında başladık kripto paralarla, iki bin on dörtte tanıştık, iki bin on altıda madenciliğine başladık. Ama o dönemlerde bir Twitter, YouTube vesaire bir şey yapmamıştık. Ki o dönemlerde zaten bizim geride kalmamız, mesela Ali Pro Hoca'nın çok ileriye çıkmasının tek şeyi de yabancı makaleleri çok iyi okuyordu. Kendisi zaten Amerika'da doğmuş büyümüş. Ve biz Türkiye'de, Ankara'da doğmuş büyümüş, işte çocuk yaşlarda askeri okullarda şurada burada ilerlemiş birisiydik. E şimdi böyle vizyon farkları oluştu. Neden? İşte geleceği aslında o dönemde çok şey yapamadık. Yani biz kafamızdan geçtiği kadarıyla, ama Ali Pro Hoca ne yaptı? Gitti işte yabancı dili çok iyiydi, okudu, inceledi. Oradan bir vizyon edindi ve o vizyona uygun hareket etti. En son işte geçen yıl Ethereum madenciliği bittiği zaman da şimdiye kadar ürettiği beş bin beş yüz küsür tane coin'i bizim Telegram kanalında canlı olarak sattı. Hadi dedi bana eyvallah, ben emekli oldum, tekavütüm artık dedi. Aslında işte kripto para madenciliğinin falan bu şekilde yapılması lazım. Yani şu anda üretip bugün üreteyim yarın satayım dersen hata yaparsın. Onları ürettiklerini devamlı biriktirmen lazım. Bunu devamlı söylüyorum. Bu vizyon bize sonradan geldi. Nasıl geldi? Bir gün iki bin on sekiz yılında ürettiğim coinlerin cüzdanlarına, yani iki bin on sekiz yılında üç aylık bir periyodu inceledim sadece. O günün parasıyla, yani iki bin on sekizdeki para benim videoyu çektiğim tarihte, ki kanalda bu video da var. Onu da açıp izleyebilirsiniz. Tam dört milyon altı yüz bin lira yapıyordu. Yani iki bin on sekizde kazdığım, üç ay boyunca kazdığım coinler o dönemde dört milyon altı yüz bin lira yapıyordu ve o zaman da Bitcoin otuz bin dolar civarında falandı.
Bakıyorum şöyle inceliyorum. Arkadaşları görüyorum, işte alalım satalım bilmem ne yapalım falan, mantıksız. Şimdi benim hala bir beklentim var. Kış döneminde bir çöküş olmasını bekliyorum. Bu benim kişisel beklentim. Bu finansal bir tavsiye değil bu videoyu izleyenler için ama bu çöküş olduktan sonra da ben orada büyük alımlar yapmayı düşünüyorum kendimce. Ha peki olacak mı? Olmayacak, olmayabilir. O yüzden şu anda da ufak ufak belirlediğim coinlerden Nexa, işte Kaspa ve Avax. İsmini söylemediğimiz coin de X N A'ydı. X N A'dan da alımlar gerçekleştiriyoruz. Şimdi Kaspa'da bir hata yaptım. Ne gibi bir hata yaptım? Kaspa'yı çok ileri ittik. Yani her videoda Kaspa, her videoda Kaspa, her videoda Kaspa. Kaspa normalde ilerleyeceği yerlerden dahi geride kaldı. Çöpe atalım. Şimdi P O V coinlerde Satoshi mutabakatından bahsettik ve Satoshi mutabakatına uygun olan coinlerin hepsinde ben açıkça destek oluyorum. Gördüğüm her coin'e bir miktar alıyorum. Yani yeter ki P O V olsun, yeter ki merkeziyetsiz olsun, yeter ki özgürlükçü olsun, yeter ki adil gelir paylaşımını savunsun. Şimdi P O S olan bir coin'de para konuşur. Paranın konuştuğu coin'de de merkeziyetsizlik ortadan kalkar. Çünkü para sahibi kimse gider o coin'den satın alır ve olayını kendince gerçekleştirir. Ha bizim P O V coin'lerde para satın alamıyor. Nasıl para satın alamıyor diyeceksiniz. Şöyle. Örnek vereyim. İşte Kaspa'yı kazıyoruz. Hep beraber mine ediyoruz. Ettik daha önce. Şimdi de etmeye devam ediyoruz. Ha bir kısımları çekildiler. Bir kısımları A S I C cihazlar aldılar. Profesyonel madencilik dediğimiz A S I C cihazlar aldılar ama bence tamamen Ice River firması o konuda bayağı bir sahtekar diye düşünüyorum. Açık konuşuyorum burada. Ice River da bana dava açabilir abi. Yani ben gördüğümü söylüyorum. Neyse. Bunların hepsini değerlendirdiğim zaman ve Satoshi çok akıllı bir adamdı ki ürettiği Bitcoin iki trilyon dolar piyasa değerine ulaştı. Şu anda dünya nüfusunun yüzde yetmişinden fazlası kripto varlıklarla ilgili ufak da olsa bir duyumu var, bilgisi var. Ve şu anda dünya nüfusunun kripto varlıklar gemisinde bulunan, yani okyanus olarak düşünün, kripto varlıklarında bir gemi olduğunu düşünün. Bu geminin içerisinde dünya nüfusunun yüzde üçü var. Bu dünya nüfusunun yüzde üçünün altı olduğunu düşünün, on iki olduğunu düşünün ve ona göre bence geleceğinizi hayal edin. Şimdi biz şu an alım yapıyoruz coinlerden. Ama her coin'den alım yapmak mantıksız. Yani şimdi otuz bin tane coin var. otuz bin coin'in otuz bininden de birer dolarlık alsan sana ne faydası var? Ama sen geleceği değiştirebileceğini düşündüğün coinlerden satın alman lazım. Ve bunların da P O V coinler olmasına dikkat etmen lazım. Neden? Satoshi aptal bir adam olsaydı Veyahut da menfaatine bir hareket yapacak olsaydı Bitcoin'i Proof of Work değil de Proof of Stake gibi yapardı. Bitcoin'in, kriptoların, kripto varlıkların çıkışına baktığın zaman zaten iki bin sekiz ve iki bin krizlerine bir şey olarak geldi bu. Yani iki bin krizini yaşayan insanlar dediler ki bu para sistemi dünyada çökecek. Ha bununla ilgili bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yayınlanan bir dergide kapakta yok mu bir şeyler var. Ha biz bu ona yönelik bir şeyse bilemem ama gördüğümüz o ki, anladığımız o ki zaten dünya para sistemi çökecek. Bu para sahipleri de genelde Yahudi vatandaşlar olduğu için bunlar da arkadaşlar Şabat dedikleri yıllarda işte Şabat, süper Şabat bilmem ne gibi durumlarda işte dünyaya yön veriyorlar kendilerince. E burada artık Şemitah denen bir vizyon ortaya çıkmış durumda ve muhtemelen para sistemi iki bin yirmi dokuz yılında tamamen değişecek. Yani fiat para yerini bir şeyler alması lazım. Çünkü bitti yani, kullanılırlığı kalmadı. Dünya varlıklarının tamamını satsan dünyadaki borcu ödeyemiyor. E bu borç kime? E bu para nerede? Yok. E öyle olunca demek ki sistem kopmuş yani. Hani eskiden Anadolu'da bir tabir vardı. Tuz kokmuş derlerdi. Para sisteminde de tuz kokmuş. E demek ki ne yapmamız lazım? Bizim önümüzde gelen bir, yani dağdan aşağıya yuvarlanan bir kar topu var. O kar topu da büyüyerek üstümüze doğru geliyor. Demek ki burada bizim sınırlı varlıklara kaçış yapmamız lazım. İnsanları görüyorum Twitter'da. Şimdi Twitter bir hesap aldım. Onu da artık etkin kullanmaya başladım. İnsanları görüyorum arkadaşlar. Çıldırmışlar gibi. Yani o coin'i al, bu coin'i sat, bilmem ne. Benim ters indikatörlerin çalışmaya başladığı dönemler bunlar. Bu çığ bizim üzerimize gelecek. Bunu biz iki bin yirmide de söyledik. iki bin yirmi bir videolarımda da söyledim. Bu para sistemi değişecekse, bu kartopu da benim üzerime gelecekse benim de bir tedbir almam lazım. Yani sınırsız paramı sınırlı hale getirmem lazım. Şimdi ben ticaret yapıyorum, bilgisayar tamir ediyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Para kazanıyorum. E kazandığım para sınırsız zaten, yani Merkez Bankası bizim Covid'den beri matbaalar durmuyor. E dünyada da öyle hemen hemen gördüğümüz kadarıyla. Yani F E D bilançosuna bakıyorsun, iki bin yirmide neydi, şimdi ne? E bu kadar parasal genişleme sağlanmış bir durumda ne yapmak lazım? Sınırlı varlıklara geçiş yapmak gerekiyor. Bir zamandır söylüyorum hani alım yapmak lazım. Bitcoin on beş bindeyken alın dedim. Onlar sekiz bin, on binleri söylerlerken size alın dedim. Aldık. Şimdi insanlar feryat figan bakıyorum Twitter'da, şurada burada veyahut da konuştuğum kişiler. E diyor ki biz ayıdayız. Ya biz ayıda değiliz abi yani biz boğadayız işte yani. Biz kaç? Yani daha hiç ayıya girmedik çok şükür. Ha bundan sonra da <laughs> Allah bize ayı göstermesin ama işte bazı şeyler öyle grafik çizmekle, işte Bollinger bandıyla, bilmem R S I'yle, şunla bununla, trendle falan filan belli olmuyor. Bazı şeyler tecrübeyle görülmesi gerekiyor. E şimdi iki bin on altıyı yaşadım. iki bin yirmiyi yaşadım, iki bin on sekizi yaşadım, iki bin yirmi ikiyi yaşadım ve geldik iki bin yirmi dörde abi. E bırak burada da yani ben yön verebileyim, yani yön verebileyim derken ben kendi yatırımlarımı doğru dürüst bir şekilde değerlendirebileyim. Ha başka coin var mı mesela, etrafınıza bakın, düşünün, değerlendirin. Ayı olmayan biri var mı? Yoktur yani iki bin yirmide, yirmi birde, yirmi ikide piyasayı öğrenip de ayı olmayan yoktur. Ama hani bizim, hani benim videolarımı izleyen insanların ayıda olması, eğer ben ayıdayım diyorsa onlarda bir hata var yani. Bir format atsınlar kendilerine, fabrika ayarlarına çevirsinler. Ha bu da şöyle bir şey. Yani burada insanların bir şeyler öğrenmesi için piyasadan bir tokat yemeleri gerekiyordu ve bu tokatla yediklerini düşünüyorum. Şimdi P O V coinlere mutlaka yatırımlarınızı gerçekleştirin arkadaşlar. Yani major coinler de olabilir bunlar veyahut da gelişime açık olan proje halindeki vesaire coinler de olabilir. Az veya çok bir şekilde yapın. Niye? Bakın videoların altında görüyorsunuz. Yani sen dedin diyor Kaspa aldım yüz dolarlık. Şimdi diyor oldu diyor bilmem kaç bin dolar. Yani yüz dolarlık basit bir yatırımı dahi adamın beş, altı, yedi bin dolarlara gelmiş. E böyle olduğu zaman işte mutlu oluyorum ben. Yani o insanlar da mutlu olduğu için ben de mutlu oluyorum. Ha bunu ben buldum, ben yaptım, şöyleydi böyleydi değil. Araştırdık, bulduk, gerçekleştirdik. Ha burada hata yaptığımı da söylüyorum. Yani birkaç tane hak etmeyen insanlar da biraz cesaretlendirdim. Dedim al bundan. Aldı. Ha şimdi de hainliğini yaptı yani. Yol erkenken ayrıldık onlarla. Yani ticari bir şeyimiz de vardı aramızda. Onu da koparttık, attık, kurtulduk. Aynı zamanda da bizim bu YouTube kanalının videolarının altında arkadaşlar birileri benim profil resmimi alıp öyle bir şeyler yapıyorlarmış. Onlarla bizim hiçbir alakamız yok. Yani benim videonun açıklamalarında bulunan bilgiler bana ait. Telefon numarası, mail adresi vesaire. Twitter adresi, Telegram adresi bunlar. Ama diğerlerinin hiçbirisi, yani yoruma ben niye, ben videoyu yapan adam ben niye yoruma yazayım? Bir kişiyi öyle kurtardık. Yorumlardaki WhatsApp numarasıyla iletişime geçmiş. A S I C cihaz satın alıyordu. Onu öyle kurtardık. Bir kişiyle Telegram'da fark ettik dolandırıldığını. O da tesadüfen ben fark ettim yani. Hatta iki üç gün Telegram kanalını kapattım. Oradan bu tür hani şey olabilecek şeylerin hepsini attım. Gerek yok kalabalığa. Benim Telegram kanalım otuz bin kişi olsa ne olur? İçinde dolandırıcılar, haydutlar, sahtekarlar, şunlar bunlar olduktan sonra elli bin kişi olsa ne olur? Ha şimdi biz altı yüz küsür kişiyiz. Yetiyor. Arada bir muhabbet de çeviriyoruz. Bir de bir coin'e bağımlı değiliz. Bu bizim, yani biz Kaspa evet para kazandık. Evet şöyle oldu, böyle oldu. Gelirlerimizi sağladı. Hala elimde tutuyorum. Ama tutup da Kaspa'yla bir gönül bağlılığımız olmuş olabilir ama şey değil yani bu. Hani bir ticari şeyimiz yok Kaspa'yla. Veyahut da başka bir coin almayacağız, başka bir coin satmayacağız gibi bir durumumuz yok. İsna'yı niye söylemedim? İşte bu yüzden söylemedim. Yani bu hak etmeyen kişiler Oradan para kazanmasınlar diye söylemedim. Ha değerlendirip alanlar varsa bir şey demiyorum. Bana abi söylemediğin coin ne diye yazıp da WhatsApp'tan vesaire ilettiğim kişiler de teşekkür ettiler. Yapacak bir şey yok. Yani araştırıyorum. Benim işim bu. Yani benim işim bilgisayar tamiriydi. Eskiden askerdim. Emekli oldum. Şimdi bilgisayar tamiri vesaire. Ama esas hani kripto varlıkları ben çok seviyorum. Ve finansal yatırımlarımı da hep bu yönde yapıyorum. Ve inşallah sizler de benimle birlikte kazanıyorsunuzdur. Twitter'da takip etmeniz önemli arkadaşlar. Yani Twitter'da çok önemliymiş. Ben iki ay önce fark ettim Twitter'ı. Yani fark ettim derken önemini fark ettim diyeyim. Orada birçok işte benim fenotop dediğim sahtekarlar, şunlar bunlar had safhada ama yapmamız gereken şu. Twitter'da mutlaka benim hesabımı takip edin. M G M Kripto hesabının ismi. Mavi tik falan da aldık. Yani bence orada olmamız gerekiyormuş. Yıllar önce olmamız gerekiyormuş. YouTube'da yıllar önce olmamız gerekiyormuş. Ama biz çok umursamıyorduk. Şimdi ama umursar hale geldik. Bu benim egomu tatmin etme vesaire gibi bir durum değil. Açık konuşayım sizlerle. Ama bu bir şekilde insanlarla iletişim, etkileşim vesaire ve düzgün topluluklar oluşturmak çok önemli. Şimdi bakıyoruz adam biri diyor ki benim diyor S M S bilmem neyim diyor, e, telefonumun sim kartı kopyalandı, coinlerim çalındı, beş parası kaldı. Yani şimdi senin sim kartın e-sim kullanırsan kopyalanma ihtimali olmuş olabilir ama sen nasıl beş parası kaldın ben onu anlamıyorum. Bir de ben kripto para fenomeniyim diye geziyorsun. Güzel, tamam olmuş olabilir. Herkesin başına da gelebilir. Bizim Murat abinin başına da geldi. Yani telefonda dolandırıldı. Bu kadar cin gibi adam. Ama şöyle söyleyeyim yani net bir şekilde hani tüm paralarını kaybetmiş olman senin aptallığın. Hani bununla ilgili de hep söylüyoruz, hep konuşuyoruz ama Twitter'da da hatta bir tweet paylaştım güvenliğinizi böyle sağlayın diye. Bir, borsalara verdiğiniz mail adreslerinizi başka hiçbir yerde kullanmayın. Bu çok önemli. İkincisi, telefon numaranızı yani borsa için kullandığınız telefon numaranızı başka uygulamalarda şurada burada yine kullanmayın. Üç, sosyal medyada WhatsApp üzerinden, Telegram üzerinden, şuradan buradan gelen linkleri eğer çok güvendiğiniz bir kişi göndermiyorsa ki o gönderiyorsa dahi düşünün. Kesinlikle kullanmayın. Dört, mutlaka Android bir işletim sistemli cihaz değil. Mutlaka iOS yani Apple markalı cihazlar kullanın. Benim size tavsiyem. Beş, kendi güvenliğinizi kendiniz sağlayın. Yani senin yanındaki adam senin paranı çalabilir yani. Sen beş dakika bir tuvalete gidersin, telefonun buradadır. Hayırlı işler. Şifre değiştiriyorsun, yirmi dört saat hesapta hiçbir şekilde para gönderip alma olayı olmuyor. Bak yirmi dört saatin oradan var. Whitelist oluşturuyorsun. Whitelist'e yeni cüzdan eklediğin anda hiçbir şekilde yirmi dört saat içerisinde oraya gidiş geliş olmuyor. Bak bu da ikinci olay. Ulan senin ismin değişti. Paralar nasıl gitti? Şimdi Bu fenotopların da böyle bir özelliği var yani. Beni konuşsun herkes. Ya seni niye konuşayım abi, işte bak böyle konuşurum ben seni yani. Tüm paralarım çalındı. Lan nasıl çalındı? Senin whitelistin yok muydu? Olmasa bile şifren değiştiği anda yirmi dört saat para gönderemezsin sen. Eğer bunları da aktif etmediysen sen zaten insanların karşısına çıkıp konuşma yapma. Yapma yani. Bunu yapma. Bu kadar basit. Söyleyeceğim tek şey bu. Ha bu videoyu izleyip de daha da diyorsa ki veyahut da izlemiyorsa da benim için önemli değil. Ben size uyarıyorum. İzleyip de hala diyorsa da ki benim hesabım hacklendi, benim hesabım çalındı, o, o kişiden başka bir şeydir. Bir yorum yapmayayım şimdi. Açıkça belirtmem gerekiyor ki yürüyeceğiniz yolda yalnızsınız. Karşınızda ayılar var, kurtlar var, şunlar var, bunlar var ve hiçbir dostunuz yok yani. Adam diyor ki ben çok güzel bir indikatör buldum. Buna göre işlemler açıyorum, kapatıyorum bilmem ne. E gel diyor sana bu indikatörü satayım veya sen bana diyor aylık diyor beş yüz dolar ver, ben sana sinyal vereyim. Ya şimdi banka geçen gün bana mesaj atmış, yedi yüz bin lira diyor krediniz hazır. Gel diyor dört sıfır sekizden al. yedi yüz bin liranın on iki ayda ödemesi bir milyon yüz bin lira. Ben gitsem bankayla konuşsam bilmem ne bir milyon alırım. yirmi dört ay yaptırırım, bir buçuk milyon öderim. Benim elimde öyle bir sinyal kalitesi olsa, bir şey olsa ben burada YouTube'da, YouTube'da, Twitter'da, şurada burada ben manyak mıyım seninle paylaşayım? Anladın mı dediğimi? Onlar seni dolandırıyor. Onlar senin cebindekini çalmaya çalışıyor. O yüzden hani bu tür şeylere düşmeyin arkadaşlar. Bu kripto para piyasası dünyanın en zor piyasası. Bunu defalarca söyledim. Birincisi yedi gün yirmi dört saat açık olan bir piyasa. yedi gün yirmi dört saat orada olmak zorundasın. Çok iyi analiz yapman lazım. Dolandırıcı çok, çeşitlilik çok, şu çok, bu çok. Her şey çok fazla. Ve dürüstü bulmak da çok zor. Çünkü kimse kimsenin ne yaptığından haberi yok. Vergilendirme ile ilgili konuşacaktık. Artık videonun bu bölümünde de vergilendirmeye geçelim. Vergilendirme ile ilgili geçen yıllarda da taslak metinler yayınlanmıştı. Hatta o taslak metni ele geçiren avukat bir arkadaşla ben görüşmüştüm. Olmaz demişti, olmadı da. Bu sene biraz daha hırslılar bu konuda, kripto varlıkların vergilendirilmesi konusunda falan filan. Bununla ilgili de birkaç görüş var. Birinci görüş arkadaşlar. Diyorlar ki işte kripto varlıklarda işte paranın kripto varlıklara gitmesini çok istemedikleri için vergilendirmek istiyorlar. Bu olabilir mi? Olabilir ama bana göre çok da bir şey değil yani. Niye T L gitsen olur, gitmesen olur. Zaten çok fazla var. İkinci bir durum. Diyorlar ki işte insanların gelirinden buradan da bir vergi kapısı açılsın, devlete kazanç olsun, gelir olsun vesaire. Bu da doğru olabilir. Üçüncü bir durumda U S D T'yi yani Tether'i baskılayamadıklarını, işte insanların da dolar alım satımındansa döviz bürolarından, bankalardan girip kripto varlık piyasalarında Tether alıp satarak gene ticaret yaptıklarını falan söylüyorlar. Ona da ben bir şey diyemem. Gözümle gördüğüm bir şey değil. Bu da ayrı bir konu ama gelecek olan vergilendirme yasasında konuştuğum bürokrat var bir kişi.
Bu kişi diyor ki yılda bir kez kazançtan yüzde yirmi oranında vergi alınacak. Yani özet olarak bu. Kazancı neye göre ayarlayacak? Yani karın vergisini ödemeyi herkes ister. Ben kar edeyim, karımın yüzde yirmisini devlete vereyim, sorun yok. Ha neye göre hesap edecek? Muhtemelen bu borsadaki falan işlemleri yapıyorlar ya. Borsa İstanbul'da falan. Onda mesela bankalar bir e, yıl sonu vergisi çıkartıyor size. Ona göre bir şey gibi ben anladım. Borsa İstanbul'da yıllardır çok fazla kullanmadığım için ki belli başlı hisselerim var. Aylık onlardan girip alıyorum. Yani fiyatına falan bakmıyorum. Artık onları çocuklara bırakacağız gibi duruyor. Bunu da tavsiye ederim yani. <laughs> Hani bir çeyrek altın al, bir de git borsadan birkaç tane hisse bul. Düzgün temettü veren, düzgünce bedelsiz sermaye artırımı yapan, bilançosu düzgün, yöneticileri düzgün, karakterli firmaları bul. Bunlardan aylık artırdığın parayla tık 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 al, bakma. Kaç tane oldu diye dahi bakma. Bundan bir vergi diyorlar. Bunun da vergilendirme oranı yüzde yirmi, yüzde yirmi gibi olacağını söylediler. Olursa başımız üstüne ama yüzde yirmi fazla gibi geldi bana. Ha zararda da vergi yok. Burada da neye göre hesap ederler? Muhtemelen örnek veriyorum. Ben Denizbank'tan Binance T R'ye para gönderdim. yüz bin lira o yıl içerisinde. Binance T R'den para çektim yüz elli bin lira. E şimdi yüz bin gitti, yüz elli de geldi. elli bin lira bir kazanç var gibi gözükecek. O elli bin liranın vergisini alacak. Bunu muhtemelen bankalarla entegre edecekler. Veyahut da kripto varlık borsalarıyla yapsalar olmaz o. Ben giderim Paribu'dan çekerim, oradan çekerim, buradan çekerim. Onların entegrasyonu çok zor. Muhtemelen bankalarla bunu sağlayacaklar. Bilginiz olsun. Durum bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.